Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Gülcan hocanız. TYT Kimya dersimizin 4. ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz katılar. Katılar bizim en sevdiğimiz, en düzenli hal dediğimiz. Ama bir bakıyoruz ki katıların düzenli hali de var, düzensiz hali de var. Peki aradaki farkı nasıl algılayacağım? Ben bunu nasıl bileceğim? Düzenli demek aslında istiflenmekten geliyor. İstiflenmesi olmuş. Mesela düşünün, bir kare var ve yanındaki de kare ve onun yanındaki de kare. İşte düzgünce bir şekilde istiflenmiş anlamına gelmektedir. Ama ve lakin düzensiz katılar ise kare var, yuvarlak var ve diğer kare çapraz duruyor gibi, istiflenmesi bozuk gibi düşünün arkadaşlar. İstiflenmemiş kelimesi de duyabilirsiniz. Peki acaba biz bunu moleküllerini mikroskopla bakarak anlamayacağız, doğru mu? Nasıl anlayabiliriz? Biz düzenli katıları daha çok kristal katı adı verdiğimiz, aslında çevremizde, evimizde, her yerde gördüğümüz kristal katılardan bahsediyoruz. Peki düzensiz katılara ne diyormuşuz? Amorf katı diyormuşuz. Amorf katı, kristal katı arasındaki farkı birazcık size şöyle söyleyeyim. Amorf katı daha yumuşaksı bir katı. Yumuşaksı. Şimdi örnekler vererek zaten anlatmam lazım. Yoksa burası toparlanmaz arkadaşlar. Diyelim ki evinize düşünün ve evinizde en çok kullandığınız bir katı var. Tuz. Doğru mu? Tuz kristaldir arkadaşlar. Beyaz beyaz bana parlar değil mi? Hemen diyeceksiniz ki arkasından hocam şeker. Evet, şeker moleküler bir katıdır. Peki hocam evde buz da var. Buzu da buraya koyabiliriz değil mi? Evet, çok güzel. Benim elmas biliyorum ya, çok değerli ama biz görmesek de uzaktan görüyoruz hocam diyorsunuz değil mi? Evet, elması da buraya alabiliriz arkadaşlar. Elmasın sanki bir kopyası vardı ama bir o kadar onun için değersizdi. Oysa aynı elementten oluşuyordu. Evet, çünkü geometrik şekilleri farklıydı. Kim bu? Kalem ucu, yani grafit. Hepimizin grafiti var. Hep derim, her zaman da derim, öğrencilerime şunu söylerim. Elmas kadar değerli, grafit kadar girişken olun derim. Çünkü hayatınızı pasiflik ya da ne bileyim insanlarla iletişimi eksik insanların bir yerlerde olmadığının farkına varacaksınız arkadaşlar. O yüzden her zaman elmas kadar kendinizi değerli hissedin ve işinize de hep girişken davranın. Metalik katı, kulağımda küpe var, altın. Altın diyebilirim, gümüş diyebilirim değil mi arkadaşlar? Bunlar metal değil mi? Evet ve ben bunları bileklikte, süste ya da yani güzel aksesuarlarda da kullanabiliyoruz değil mi arkadaşlar? Evimizdeki süslemelerde de görebiliyoruz.
Peki amorf katı deyince yumuşaksı, dokunduğumda yumuşak, sanki masada gördüm. Silgi, evet silgi çok güzel. Plastik desek yumuşak çok güzel. Tereyağı desek o da güzel. Ruj diyebiliriz değil mi arkadaşlar? Çoğaltırız, çoğaltırız. Ha, plastik diyorsak hocam lastik de deriz. Evet deriz. Ama ben size şunu bilmenizi istiyorum. Amorf katı deyince şurada bakın bir C harfi görüyorsunuz. Cam. Cam arkadaşlar, camı unutmayacaksınız. Cam neden düzensiz bir katı? Bir düşünelim. Cam kimden oluşur? Kumdan. Aa, kum bir kristal katı değil mi? Evet. Peki kim? Kovalent katı arkadaşlar kumdan. Evet, kum. Bir de ekstradan soda mı vardı içerisinde? Yani metaller mi var arkadaşlar? Evet. Bu ikisi birleştiğinde aslında cam akışkandır. Yani yumuşaktır. Zaten görürsünüz, eğer yoksa bardak nasıl şekil alacak? Cam sanatını bir bakın internetten arkadaşlar, göreceksiniz. Akışkandır cam ama donduğunda kurumaya başlıyor. O yüzden cam hatta ışığı da tam yansıtmadığını da biliyorsunuz değil mi? O zaman biz düzensiz katıları bu şekilde ifade edebilir miyiz? Edebiliriz. Düzensiz katılar düzenli katılara göre adından da belli, belirli erime ve kaynama noktası yoktur. Tabii biz burada erime noktası diyelim çünkü katı. Belirli bir erime noktası yok. Ama düzenli katıların belirli bir erime noktası var. Siz elmasın ya da grafitin erime noktasını bilirsiniz arkadaşlar. Ya da tuzun ya da şekerin ya da buzun gibi. Bunları bilebiliriz. Şimdi aradaki farkı da anlattığıma göre gelin düzenli katıları biraz araştıralım nelermiş. İyonik katı. İyonik katı deyince aklımıza tuz gelsin dedim. Tuz dediğimiz şey neydi? Anyonlar ve katyonların bir arada toplanması değil miydi? Yani anyon var ve katyon var. İster bu metal olur, ister kök olur, fark etmez. Metal de anyonik, katyonik olabiliyor. Kökler de katyonik olabiliyor. Örneğin vermek gerekirse mesela sodyum bir katyondur. İyi de amonyum bir köktür ama o da katyondur. Klor bir anyondur. Evet ama arkadaşlar nitrat da bir anyondur ama köktür. Her ne olursa olsun ikisi birleşince tuz oluşacak. Anyon ve katyonun bir araya gelip elektrostatik çekim kuvvetine dayanan, onu da yazalım, elektrostatik çekim kuvvetine dayanan bir işlem sonucunda kristal örgüye ait olan, kristal örgü yapısında olan, hatta biz buna birim hücre de diyoruz arkadaşlar. Birim hücre şeklinde olana biz iyonik katı diyoruz. İyonik katılar katı halinde, iyonik katıların mesela sodyum klorun katı halini görüyorsanız arkadaşlar şunu diyeceksiniz. Elektriği iletmez. Elektrik işareti bu arkadaşlar benim. Peki sodyum klorürün sıvı haline, yani ergimiş, yani erimiş ki siz bu konuyu elektrokimya konusu dediğimiz elektrolizde arkadaşlar göreceksiniz. 12. sınıf konusu. Tabi sayısalı tercih ederseniz. Burada ise arkadaşlar elektriği iletir. Peki tuzun sıvı hali varmış, katı hali varmış. Bir de biz tuzu suda çözüyoruz arkadaşlar. Eğer suda çözüyorsak suda iyonlaşarak çözündüğü için iyonlaşmak demek anyon ve katyon oluşturmak demek. Dolayısıyla burada bir hareketlilik söz konusu ve bunun sayesinde sevgili arkadaşlar elektrik iletimi olur. O yüzden tuzlar elektriği iletmez ama katı hali iletmez, sıvı ve suda çözülmüş hali iletir diyeceğiz. Buraya bütün tuzları yazabileceğimizi söyledik arkadaşlar. Gelelim moleküler katı. Şimdi moleküler katı biraz karışık olduğu için ben öğrencilerime diyorum ki moleküler katı da ametal atomların arasında oluşan bir durum olduğu için kovalent katı da öyle. Aradaki fark tabii ki de büyük farklar var. Onları söyleyeceğim. Ama siz diyorum ki gelin kovalent katıları bilelim. Kim varmış burada? Grafit varmış, elmas varmış, bir de kum. Şimdi şöyle GEK diye kodlayabilirsiniz arkadaşlar. GEK. Grafit de karbon, elmas da karbon, kum ise arkadaşlar ister silisyum dioksit olsun, ister silisyum karbür olsun fark etmez. Ki kumun diğer adını da kuars da diyebiliyoruz arkadaşlar. Fark etmez, kum, kuars. Her ne olursa olsun silisyum, silisyum, karbon, karbon. Sanki sadece 4A grubu için geçerli gibi düşünebilirsiniz. Çünkü her ikisi de 4A grubunda bulunuyor. Peki elmas bilinen en sert madde arkadaşlar, katı. Bunu bilelim. Grafit ise normalde kovalent katılar elektriği iletmez diyoruz ama grafit arkadaşlar elektriği iletir. Yani bir gün elektriksiz kalırsanız kalem ucunuzu kullanabilirsiniz. Elmas iletmez arkadaşlar elektriği. Tabi ısıyı iletir. O ayrı bir durum. Onu da söyleyelim. Evet, bu şekilde ayırabiliriz. Kumu kuars olarak düşünelim ve zaten silisyum metalini, yarı metalini görünce anlayacağız arkadaşlar. Gelelim moleküler katıya. Moleküler katı kovalent katıya göre daha böyle zayıf etkileşimleri dediğimiz Van der Waals etkileşimleri sayesinde tutunur. Şeker, buz, isterseniz kuru buz da diyebiliriz arkadaşlar. Kuru buz. Kuru buzun ne olduğunu biliyor muyuz? Karbondioksitin katı hali arkadaşlar, kuru buz. Ama normal buz zaten H2O'nun suyun katı hali, onu da biliyoruz. Şeker kim? C6H12O6. Burada zayıf etkileşimlerin söz konusu olduğunu, yani Van der Waals etkileşimi söz konusu ve burada arkadaşlar belirli erime ve kaynama noktasına ya da erime noktasına baktığımızda çok fazla yüksek değil. Yani bir kovalent katıya göre düşük. O yüzden kovalent katıya göre düşük bir erime noktasına sahip diyebiliriz arkadaşlar.
Evet, moleküler katı, moleküler bir çözünme elde edeceğiz. O yüzden arkadaşlar moleküler katıyı suda çözdüğümüzde moleküler bir çözünme söz konusu ve elektrik iletimi yok. Elektrik iletimi suda yok arkadaşlar. Bunu da bilelim. Peki bana şunu sorabilirsiniz. Hocam iyonik mi, moleküler mi, kovalent mi daha fazla erime noktasına sahip? Burada en fazla iyonik arkadaşlar. Onu rahatlıkla söyleyebiliriz. Sonra kovalent gelebilir. Şöyle 1 diyeyim, şuna da 2 diyeyim, şuna da 3 diyeyim. En zayıf olduğunu, moleküler olduğunu söyleyeyim. Peki neden acaba metali katmadım? Bunu sorar mısınız bana? Sorun tabii ki de. Hocam metali niye katmadınız? Çünkü arkadaşlar metalik deyince aklınıza sadece altın, gümüş değil, civa da gelmesi lazım. Civanın erime noktası çok düşük olduğunu biliyorsunuz. Hatta size çok güzel bir şey söyleyeyim. Kurşun. Kurşun arkadaşlar, kurşun döktürdünüz mü hiç? <laughs> Ben döktürdüğüm için söyleyebilirim rahatlıkla. Kurşunu arkadaşlar ocakta eritebiliyorsunuz. Ama o ocak demir döküm, yani demirden yapılmış ama o demiri eritemiyorsunuz. Şimdi kurşun çok rahatlıkla erime noktasının çok düşük olduğunu ve demirin ise erime noktasının çok yüksek olduğu için belirli bir aralığı yok arkadaşlar. O yüzden şunu söyleyebilirsiniz. Yani acaba hangi metal? Çünkü eğer siz kurşun alıyorsanız elmastan daha düşük olduğunu fark edebilirsiniz. Ama demir alırsanız tabii daha fazla erime noktasına sahip. O yüzden burada şu cümleyi kullanıyoruz. Geniş aralıklı erime noktasına sahiptir arkadaşlar. Sahiptir. Şu sabit oldu. Sahiptir dememiz lazım. Evet, o yüzden metalik katıyı lütfen kıyaslamalara almayalım. Çünkü siz bilemezsiniz hangi metalin erime noktası ne kadar olduğunu bilmeniz zor arkadaşlar. Evet, bu şekilde katılara ayırabiliyoruz. Size zaten ipuçlarımı verdim. Burada en çok karışan kovalent katı. Çünkü moleküler katı ve kovalent katının bir özelliği var. Hepsi de ametaller var. Burada sadece ametal atomları var. İyonikte zaten metal de var. Anyon katyon. Zaten metal metalik var. Sadece metallerin olduğu yer burası. Sadece burada metaller var. O yüzden bu şekilde ayırabiliriz arkadaşlar. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını mutlaka çözelim arkadaşlar.